Sabah saatleri, saatimiz kaç? Şöyle göstereyim. Nerede? Burada sekiz buçuk. Çadırımı oraya kurmuştum. Oradan kaldırdım. Şu an plaj boş, kimse yok. Ben de kahvaltımı yapıp yola devam edeceğim. Çayım double. Yolda görüşürüz. Evet, artık kahvaltımızı yaptık ve Saklı Bahçe'ye veda ediyoruz. Şöyle yola devam. Nereye gidiyoruz? Trabzon'a gidiyoruz. Bakalım yolda hangi maceralar bizi bekliyor. Göreceğiz. Şuradan alt geçit var. Alt geçitten karşıya geçeceğiz şimdi. Oradan devam edeceğim. Buradan karşıya geçip artık istikamet Trabzon'a doğru. Tam film sahnesi gibi ya. Baksana. Yani benim burada otostop çekmem çok zor. Gerçekten zor. Trabzon'da en çok ne gördünüz derseniz Arap görüyorum arkadaşlar. Arap dolu burası. Şimdi biz aşağıya doğru devam edeceğiz. Ama bayağı şu petrolde durdum ben, tamam mı? Şöyle göstereyim. İçerisi Arap dolu ya. Harbi. Şu yoldan devam edeceğim şimdi. Aşağıda plajlar var, oraya gideceğim. Saklı Cennet'in orada otostop çektim. Sağ olsun bir arkadaş durdu. Trabzonlu. Ee, daha doğrusu onun da arkadaşı İstanbul'dan havalimanına geliyormuş. Havalimanına kadar, oraya kadar geldim onunla. Bu çok iyi oldu benim için. Buradan artık Yomra'ya doğru devam edeceğim. Belki aşağıda bir gün kalabilirim. Tam emin değilim. Yol gösterecek yine. Bu hafta Trabzon'un maçı deplasmandaymış. Normalde olsaydı gidecektim. Maalesef Papara bu hafta boş. Şimdi yol üstü bir kıraathane var. Orada bir çay içeceğim.
Delikanlı orada, orada çadır kuracak.
Var da he.
Ben delikanlı köy hizmetleri altı var ya, köy hizmetleri altı. Orada yer var.
Hmm.
Çatır kurayla orada. Ben gördüm arabadan geçerken. Orayı tasvir etti bana. Bir de o ileri Yağmur'un orada var mıydı?
Ya ama şimdi orada ben tahmin ediyorum ki belediye ama birilerine teslim etmişler oraya.
Yok mu dedi.
Orada yetkililer.
Orada şimdi şöyle, orada mahalle var ya, o villalar millalar belki şey yapmazlar,
Ha.
Değil mi? Ben gördüm orada.
karşı yaparlar.
Yok yaparlar. Ne aşağıda?
Üç dört tane çadır gördüm orada ben gelirken arabadan.
Şimdi bu delilik işi.
Abi. Lan zevkli işidir.
Bu ben yürüyüp yükleneceğim o kadar yükü sırtıma, yürüme gezeceğim.
Lan ne kadar zevkli.
Sen ne anlarsın ya? Sen sen üç tane koyunu bakamayan adam.
Ben anlamam, ben gezmem öyle.
Şu
Ee, üç tane koyunu bakan, ben yürümem onu ya, ben anlamam.
Lan, lan ne kadar tatlı bir zevkli. Çatır kuraysın. Ee, keyfine kafana.
ben var ya, ben tam bunun şeyim ben ya.
Ya şimdi,
Oynama ne oldu ya? Aha müşteri geldi bile.
şimdi bak genç delikanlısı.
İyi bir
Bu zamanda yaptık yaptık yoksa
Bak dinle.
iyi bir şey hemşerim. Türk delikanlı çok iyi bir şey.
Böyle yürümek, bu aralara gideyim, geleyim.
Lan her yere yürümek zevkli.
Da dağcılar var dağlarda, kimisi yuva, kimisi karda dönüyor, dönüyor üstüne kar.
E ne olacak? Ya ne zevk?
Ne zevk, öyle zevk mi olur ya?
La ne? Ya gidişiniz.
Yalıncak plajına geldim. Bugün burada kalıp yola devam edeceğiz. Abi selamünaleyküm. Akşam burada mısınız abi? Ya ben otostopla geziyorum. İsmim İbrahim. Çadırımı kuracağım buraya da.
Evet İbrahim.
Dedim hani beni bilen biri olsun. Nereye kurayım sizce? <laughs> Adı ne bunun? Pars. Pars merhaba. Gel. Gel. Gel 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 gel. Çok tatlı ya maşallah. Acayip sıcak var şu an, görmüş olduğunuz gibi arkada şöyle çadırların olduğu yeri kurdum. Yapıların yapılmaması ve buranın kapatılmaması için bayağı emek sarf edip bu şekilde kalmış. Trabzon'da tek Yalıncak plajı. Etraf bu şekilde, duş alanları var. Şuradan böyle yürüyelim. Akşam net lazım. Şimdi bisiklet turu ne kadarmış bakalım. beş dakika ve otuz dakika arası kırk T L. Ee, bir buçuk saat yüz yirmi T L. Güzel aslında. Bisikletler de bu şekilde. Uçak da kalkıyor yavaş yavaş. Tam havalimanının ilerisindeyim arkadaşlar.
Normalde buradan stada on beş dakikaya gidebiliriz. Eylül'den sonra. Şehirdeki bütün tatilciler gittiği zaman şehir boşalıyor, normale dönüyor. Ben kendi çabalarımla yani ben farkındaysan oralarda ben İzmarit'i bile hep görüp almanın peşindeyim yani.
Değil mi? Aynen.
Sadece kum, kum ol.
Biraz o kültürde eksiyiz ya.
Çok korkunç ve yani yüzde doksan kötü, yüzde on bir kısım var.
Temiz bayağı atıp gidiyor. <laughs> Karnımı falan doyurdum. Şurada Komagene vardı. Orada çiğ köfte yedim. Hem internet vardı sağ olsun. İş, iş yeri sahibi Mehmet var, ona teşekkür, teşekkür ediyorum buradan. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyorum. Yol böyle. Eğime bak ya.
Yalıncak. Sahil güzel ama şu an serindir. Yarın da kalabalık olur sahil. Güzel çekimler yaparız. Bugün gün batımını kaçırdım. Kızıllığı görebilirsiniz şöyle. Bakalım. Yani bugün nasip olmadı. Günü batıramadık bugün. Şu an otellerin olduğu bölgedeyim. Her yer turist kaynıyor. Şurada Zen var. Karşıda Mövenpick var. Mövenpick ne demek bu? Buradan karşıya bir geçelim. Şöyle. Ben Yalıncak tarafındayım yani. Biz şimdi şu aşağı ineceğiz. Ben çadırı oraya kurmuştum. Şuradan araçların indiği yerden ben de yürüyerek ineceğim. Aşırı eğimli ama. Ve ben buradayım arkadaşlar. Şöyle. Çadırı güzel yere kurduk ama şöyle bir durum var. Sabah erken kalkmam lazım ki çadırın içi çok sıcak oluyor. Ya burada bir kumsal voleybol oynasam var ya çok iyi olacak. Bakalım nasip. Şanslıysam ki genelde şanslıyımdır ben de. Bazen de ters tepebiliyor bu ya. Evet şimdi sahile doğru gireceğiz. Aşırı kalabalık ya. Ben buradan hissettim yani. Millet gelmiş ben yokken. Bizim çadır da burada. Evet. Kaçırdık. Abiler burada da. Semih abi burada mı abi? Selamünaleyküm. Gitti mi? Nasılsınız abi? İbrahim abi.
Merhaba diyorum senin.
Merhaba. Abi tam Karadeniz, tam Trabzonlusun ya. <laughs> Merhaba abi.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi. İbrahim abi.
Memnun oldum.
Merhaba Merhaba.
Abi.
Aa, Semih abi. <laughs> Abi merhaba. Kumsal. Şey, senin çocuk abi.
Evet.
Maşallah.
Kanka o kadar belli ediyorum.
Vallahi yüzde doksan sekiz.
Harbi mi? Tam Trabzonlu.
doksan dokuzda.
doksan dokuz değil mi?
Niye koydun sevdum? Oy sevdum. Dedim senden çektim. Elleri dilim üstüne.
Niye koydun sevdum?
Kanka Tamam.
Ben, ben çekeyim.
Mete, Mete alma ver alma. Ondan sonra ağlay.
Ona vereceğiz.
Abi şimdi kimin doğum gününü kutluyoruz?
Kimin de benim biraderin, abimin doğum gününü kutlayacağız az sonra. Burada her an ortalık karışabilir.
Haberi yok.
Haberi yok. Giye yok ama bence yoktur. Bakacağız nasıl bir tepki vereceğini sen.
Bir önceki doğum günü arkadaşımdı, burayı yaktık, yaktık. Bütün ekip, istihbarat, herkes geldi. Ne oluyor burada?
E, cezaevinde yattım ben. Doğum günüme sebep abi.
Oo.
Doğum gününe sebep. Öyle yakıyoruz biz.
Bugün yalvardı devlet yaz yakın.
Merhaba Kumsal.
Video mu çekiyorsun?
Evet, senin ismin ne?
Defne.
Defne. Ben de İbrahim. Memnun oldum. Kumsal merhaba. Oy maşallah ya.
İbrahim bunu nasıl yakacağız onu da bilmiyoruz. Her an elimizde yanabilir.
Evet abi, düşüncelerini alalım.
Düşüncelerimiz, biz böyle yaşıyoruz, stres atıyoruz. Hayat güzel, yaşamak güzel. Önemli olan etrafında güzel, sevdiğin insanların olması, seni seven insanların olması. Herkese mutluluklar diliyorum, iyi eğlenceler.
Oh. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle. Şakir abi şaşırdı tabii şu an. <laughs> Çok güzel oldu ya. Şöyle.
Eyvah bok.
Süper ya.
Eyvah. Bizim ufaklık da diyor ki ben de böyle doğum günleri istiyorum. Ne yapacağız İbrahim? Yapacağız mecbur.
Yapacaksın abi. <laughs> Defne.
Kızlarımıza hep beraber. Oo kız.
Benim. Birader.
Sağ olun, var olun, var olun.
Doğum günün kutlu olsun.
Hep beraber.
Bir şey anladın mı?
Hep beraber.
<laughs>
Anlamadım bu işten.
İbrahim anlamamış hiçbir şey. Böyle söylüyor.
Vallahi. Şakir abi. Mutlu yıllar abi.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Mutlu yıllar Şakir abi.
Sağ olasın, var olasın. Hep beraber. Nice yaşlarımıza hep beraber.
İyi ki bizimleydin. İyi ki geldin aramıza abi. Teşekkürler.
Hepinizden sağ olun. Tekrar, tekrar.
<laughs> Çok iyi ya.
Hep beraber inşallah. Sağ olun, var olun.
Çok iyi ya.
Özgür Rotalar kanalına abone olmayı unutmayın.
Herkese günaydın. Yalıncak'ta güneş doğdu. Biraz bazen buluta falan giriyor böyle. Çadırı da tam böyle kumsalın kenarına kurdum. Denizin kenarına kurdum. Sabah sabah. Şöyle. Manzaramız bu şekilde. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Benim söylediğim menü salatalara girmişim. Hayır, kahvaltılıklar olacak. Şöyle. Ben ne söyledim? Hangisini söyledim? Şu menemeni söyledim. yüz kırk lira ödeyeceğim. Çay da içeceğim. yüz elliye falan patlayacak kahvaltı. Hadi bakalım. Böyle. Güzel belediyenin ya. Sevdim ben burayı. Tam da karşıdan böyle uçaklar kalktığı manzara var burada. Yaklaşık bir iki üç kilometre öteden kalkıyor. Şöyle tam havalimanının karşısındayım. Uçaklar tam oraya iniyor. Gece çadırdayken acayip ses çıkarıyorlardı böyle. Ben sanki dedim üzerime düşecekler. Ben arkadaydım öyle belediyenin tesisinde. iki yüz T L ödedim. Menemen, bir su, iki çay. Bence çok iyi. Şu aşağı ineceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar orada voleybol oynuyorlar sanırım. Aynen. Eşlik edebilirim biraz ya. Canım sıkılıyor zaten. <laughs> Öyle karnımızı doyurduk. Şimdi bir spor zamanı güzel olur. Kabul ederlerse direkt gireceğiz.
<laughs> Ya. <laughs> Yani burası ücretsiz. Herkes buraya gelip çadırını kurabiliyor. Ya bunun olması çok iyi ya. İşte gelenler de biraz daha temiz tutsa daha güzel olur tabii. Memleket burası değil mi?
Yok.
Neresi?
Benim Ankara.
Ankara. Oo. Ben de Afyonluyum abi. <laughs>
Yakın mısın?
Aynen. Güzel güzel. Görüşürüz İbrahim ben abi.
Emrullah, memnun oldum.
Memnun oldum abi. Arkadaşlar normalde çadırım şuradaydı. Ee, oradan buraya taşıdım. Ee, o selam verdiğim abilerle büyük çadırı olan. Bu taraf gökyüzü açık, arka taraf komple kapalı. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın tam denizin sıfırı ve şu an çadırın içindeyim. Serin biraz. Şöyle göstereyim sizlere. Abi de buna çadıra kadar bunları getirdi ya. Çok teşekkür ediyorum. Sarma. Çok güzeller ya. Şimdi yiyeceğim ama şunun ismini bilmiyorum. Bunu yazarsanız yorumlara. Ben de sormadım.
Nereye geldim diyor şimdi. Burada bunaldığımız zaman çıkarız yukarılara. Bir üşürüz. Yani şimdi Ağustos ayında biz bir hafta önce gittik. Yorganla yattık. Yani soba yaktık.
Evet.
Semih burada daha çok vakit geçiriyor. Farkındaysan çocuğun adı ne? Kumsal.
Kumsal. Gelsin.
Yani böyle bir bağdaştırma olamaz yani.
Aynen.
İyiyim İbrahim. Hala daha akşamdan kalma başım ağrıyor. Midem bulanıyor.
Yok ya, kahve içtin mi?
İçtik on tane kahve, hiçbir faydası yok. Ne yapacağız İbrahim?
Niye
Denize mi atalım kendimizi?
Videon var mı?
Ha, bir bak. Kanka işte o ikisi sınırdan ya geçeceğim ya kalacağım. İkisinden biri. Zaten başka seçenek yok da sınır <laughs> sınırdan olacak yani.
Lan
Herkese günaydın. Havası çok güzel. Oh. Şöyle bir duş alayım ben de. Çadırımı toplayalım. Duşumuzu alalım. Ondan sonra yola çıkalım. Bugün sizlerle Trabzon'dan Rize'ye gidiyoruz.
Ve artık Yalıncak plajına veda ediyoruz. Belki bu plajı bu şekilde son görüşüm. Artık burası da betonlaşacak. Trabzon'da tekti. Bakalım ne zamana kadar kalacak bu plaj böyle. Şimdi nereye gidiyoruz? Rize yolculuğumuz başlıyor. Hadi bakalım. Duşumu aldım, kahvaltımı yaptım. Malzemelerimi hazırladım. Şu an yola çıkmaya hazırım. Bakalım nasıl bir maceralar bizi bekliyor. Yolda beraber görelim. Çadırı ben oraya kurmuştum. Ücretsiz. Yani çadır kurmak da yasak değil yani. Bir şey demiyorlar. Güzel yer. Duşlar da var sağ tarafta. Ve şimdi şu yokuşu çıktım böyle. Bu taraftan. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz. Yolumuz uzun. Bakalım bugün nerede konaklayacağım ben de bilmiyorum. Ama gidebildiğim kadar gideceğim. Kaç paraya götüreceksin? Kaç paraya götüreceksin? Kral. Dayım beni ne diyecek ki? Efendim abi. Rize'ye. Rize'ye kadar. Otostopla gidiyorum ben. <laughs> Görüşürüz. Allah'a emanet. Atla diyor bir de ya. <laughs> Kral ya. Şimdi şurada Opet var. Opet'te bir e, şu altımda bulunan şortu değiştireceğim. Eşofman tarzı ince bir şey giyeceğim. Tek tek gittim. Espiye, Tirebolu, Görele. Hepsinde birer gün kaldım. Neyi meşhur demiştim oranın? Bıçak. Bıçakları değil mi? Eyvallah kral. Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Ben gideyim daha çalışayım.
Kesene bereket. Görüşürüz.
Şöyle Lipton soğukumuzu içeceğiz. Buranın manzarası da bu şekil. Of'tan bir kare. Normalde yola devam edecektim. Kararımı değiştirdim. Sizlerle beraber düğünü çekeceğiz. Düğün. <laughs> Düğüne katılacağım. Böyle göstereyim. Of'tayım. Üst geçitten karşıya geçiyorum şimdi. Karşıda düğün salonu var. Oradaki düğüne katılacağız şimdi. Bakalım adetleri nasıl? Neler yapılıyor? Kal, direkt buraya girmem lazım. Gelinle damat burada sanırım ya. Bak bunlar arkadaşları olabilir. Bakayım kim var? Selamünaleyküm. Damadın arkadaşları mısınız? Gelinin mi? Abi ben gezginim, merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Bu düğünü çekebilir miyim ya? Bir vakit geçireyim burada. İbrahim var.
Bizi çekiyor musun şu anda?
Çekiyorum.
Çek yüzümü çek abi.
<laughs>
Beni niye?
Hangi kanal abi?
Özgür Rotalar.
Düşman ayağa bakar, yüzüme baksın kamerayı.
Oflusunuz hepiniz.
Hepimiz ofluyuz abi.
Çok iyi.
Sen?
Şimdi erken mi başlıyor burada? üçte mi başlıyor normalde?
Bu düğün böyle oldu. Normalde altı yedidir.
altı yedi değil mi?
Aynen, yaz ayı olduğu için sürekli yoğun.
Bana dediler üçte başlıyor. Ben Afyonluyum.
Afyonlu.
Aynen.
Nereden beri geliyorsun güzergah?
Nereden? Ordu Perşembe'den girdim Karadeniz'e.
Ha, oradan girdin böyle geze geze gidiyorsun.
Aynen.
Güzergah nereye?
Artvin'den sonra aşağı ineceğim.
Ha,
Aynen.
Hemen bir sponsor reklam patlat.
Güzel güzel.
Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğinizle ve hür iradenizle Sayın Bay Mehmet İşçi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Kızımız güçlü bir evet dedi. Şimdi oğlumuz daha güçlü diyecek, daha çok bağıracak. Sesi buradaki gürültüyü bastıracak inşallah. Ben bastıramadım. Bu da son bağırman olacak. Burada öyle bir bağıracaksın ki evde hep tamam diyeceksin karıcığım, tamam hayatım diyeceksin. İnşallah itaat edip rahat edeceksin sen de. Evet sevgili Mehmet İşçi kardeşim, sen de hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi isteğinle ve tamamen özgür iradenle Sayın Bayan Melike Acuner hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musun? Bak Melike, gördüğün gibi Mehmet söz dinliyor yani. Bundan sonra sana kalmış ona söz dinletmek. Evet.
Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba abi. Oflusunuz.
Elhamdülillah ofluyum.
Düğün hakkında ne söylemek istersin abi?
Düğün hakkında ne mi söylemek isterim? Yani, yani düğün hakkında işte yeğenimiz evlendiriyoruz. Güzel bir gündü. Sağ olsun insanlar geldi. Bayağı bir kalabalık oldu. Sıcak var. Bu sıcakta insanlara geldi. Düğünümüze teşrif etti. Allah razı olsun.
Trabzon tribünün önde gelen isimlerindendir. Yer altında da adı geçer yani Trabzon'da.
Yer üstüne
Yer üstünde.
ama toprak altına tutturmak için bizi
Merhaba de. Adı ne bunun? Adın ne senin?
Kızım.
Oy maşallah.
Ne oldu sana kızım? Ne kızım?
Kanka babası vefat mı ettiydi?
Ne?
Babası? Öyle duydum da. Burayı.
Çok ama harbi delikanlı, çok iyi bir insan. Biz hep kemik tayfa yani, arkadaş grubumuz var.
En güzeli. Evet, şimdi düğünden çıktık. Şu an e, off'tayım ve off'ta sizlerle bir düğüne katıldım. Aslında yola devam edecektim. Sonradan vazgeçtim. Bodoslama girdik düğün evine. Güzel insanlar tanıdım yine. Ee, buradan Mehmet'e de hayırlı olsun diliyorum. Bir ömür mutluluklar dilerim kardeşim. Kendine iyi bak. Şimdi yolculuğumuz Rize. Yaklaşık bir otuz beş kilometremiz var. Bakalım yolda nelerle karşılaşacağız. Araçlar böyle yavaş yavaş yan yoldan gidiyorum. İleride otostopa başlayacağım. Bu arada burada İyidere'de Çaykur'un fabrikası varmış. Fabrikada çaya geldim. <laughs> Eyvallah. Nasılsın? Manzara bu şekil. Geldiğim yol, üst yol, karanlık bir yol. Herkesin cesaret edemeyeceği yerler. Hiç, hiç bilmiyorum buraları.
Şu an yediye otuz dört geçiyor. Manzara uyandığım yer böyle. Bir kamyon tamirhanesindeyim şu an. Akşam da izlediniz. Evet ve buradan Rize'ye doğru devam edeceğim. Yaklaşık bir yirmi kilometre falan var. Rize'de artık görüşürüz.